Alamadı ki, alamadı ki, dondurmayı alamadı ki, alamadı ki, alamadı ki. Ay evet daha. Ay korktum ya. Sen de korktun mu? Ne elini açtın bekliyorsun?
Bekle bekle abi.
Bekle bekle. Oy dur bekle. Bu arkadaşını aldım evet al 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 al. Tut hadi. Tut sıkı tut. Afiyet olsun. Başka bir isteyen var mıydı? Ver bakayım onu bana. Al sen bunu. Hadi afiyet olsun. Bay bay. Ne oldu? Aa özür dilerim al abi. Ya alamıyorsun ki. Al hadi al hadi. Tut afiyet olsun. Ha burada. Oh düştü orada. Nerede? Bak altına bak, iyice bak. Eğil de bak altına. Eğil de bak altına. Nereye gitti dondurma? Kim aldı? Al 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 al. Al. Kan nerede? Burada yok ki burada. Gel bakalım gel adam.